Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi modsuz Survival serimize, kaldığımız yerden bu güzide serimize kırk beşinci bölümle devam ediyoruz. Herhalde öyleydi, yanlış hatırlamıyorsam. Yanımızda Doktor ve Mıstık var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Al Mıstık'ım. Arkadaşlar video öncesi hızlandırmaları izlemediniz çünkü şu an hepsini tek tek gezdirirken replayleri girecek muhtemelen. Daha sonrasında bir kafamız karışmayıp fikir değiştirmezsek tabii. Şunun altını yok, bu da düşmüyormuş. Öncelikle Doktor Bey, sizin projenizden üçümüz de çalıştık bu arada arkadaşlar bu süreçte.
Evet.
Ya Mıstık'ın projesi bir haftalardır süren bir proje de neyse.
Mıstık'ın
<clears throat>
Ha, aylar aylar.
yıllardır, yıllardır ya.
Ayın sonu gelmiş.
Doktorla ikimizinki son bir haftadır falan değil mi doktor?
Abi benimki iki üç günlük ya. Benim öyle takılmalık.
İki iş, üç iş günüm. Benimki de öyle. Oy bak, tek lag yoktu.
En fazla değil. Ben parça parça.
Videoya girdik, laga bak. Doktor ışınlanarak gidiyor.
Gene lak çıktı. Gene lak çıktı. Ben de lak çıkıyor.
Arkadaşlar lag sorunları bıktırdı bizi. Her yerde la. Arkadaş şeye giriyoruz, Hypixel'e giriyoruz, lag var. Buraya oy. Neyse susalım ve şu güzel manzarayı izleyelim.
Şöyle buradan başlayalım. Ya oradan mı gidelim?
Doktor şöyle öncelikle uzaktan bir şöyle mahalleyi göstereceğim. Arkadaşlar buraya evler mevler gelecek demiştik ki doktor zaten bir iki tanesini biliyorsunuz evlerin.
Şeyde gör, Discord'da görmüşlerdir. Discord'daki paylaşılan kısımda. Şu karşıdaki e, karşıdaki bir, bir de bu altımızdaki iki.
Aynen sen, sen oradaki evlere bakarak mı yaptın doktor?
İki tane oradan var. Discord'dan var. Diğerleri uyduruk.
Oo, bu arada açıklamada Discord'umuz var arkadaşlar. Bazıları yok, güncel değil falan demiş de ben baktım yo giriliyor ya.
Discord'dan direkt
Giriliyor, giriliyor.
giriliyor ya.
Davet kodu var.
Aynen arkadaşlar.
Mesela bu evi
Ya, davet kodu istemeyenler Ali Deniz Şenpotuk yazarak da gelebilir direkt bağlantı kısmına Discord.
Aynen arkadaşlar, Discord'umuza gelin. Bu zaten hızlandırması ben oy dedikten sonra girmiştir. Ee, hızlandırmasını izlemişlerdir arkadaşlar. Doktor bana atacak. Arkadaşlar bazen replaylerde hata oluyor.
evet attım şu anda.
Eğer öyle hata falan olduysa da hani bazıları olmayabilir, anladınız mı? Birazdan Mıstık'ın projede de benim projede de öyle şeyleri görebilirsiniz. Doktor Bey evet.
Bu ev takipçilerden gelen abi mesela e, burada ismi de yazılı.
Aha lan takipçi burada kalmış.
İsmi de orada.
<laughs>
<chuckles> Buraya isimlerini yazdım burada.
Aa dur bakalım.
Mesela bu Discord kanalında.
Da Vinci's Demons. Ben bu isim niye bana tanıdık geliyor? Bu Twitch'te de var herhalde bu arkadaş.
Olabilir abi, senin Discord grubunda M C tasarım kanalına atanlardan biri. Bu birinci evi yaptım.
Vay be.
Daha sonra can sıkıntısı şey böyle eldeki malzemelerle bunu kendim böyle bir başladım. Böyle bir şey çıktı.
Elde ne varsa diyorsun ha doktor.
Elde ne varsa böyle fazlalık malzemeden böyle bir şey çıktı.
Burası orta. Bir de alt kat var. Ha alt kat giriş katı mı?
Alt kat bu şey işte giriş zemin katı gibi bir şey. Altı, ara kattan da giriş çıkış yapılıyor abi.
Fıstık. Mıstık sen bu milletin yüzünü kapı kapatmayı nereden öğrendin abi? Oyu bu.
Hayır ya, kapı açıyorum.
Şimdi ufak bir köprü.
Bu arada gayet güzel, buradan sal geçer.
Ufak. Yani ufak bir köprü işte abi.
Sal geçer yani kendi kendine.
Ufak bir köprü.
<laughs> Fıstık.
Sonra burada da gene takipçi evlerinden abi.
Aa bu bir takipçimizin evi mi?
Evet bu da Efe'nin.
Bu da bu da Efe. Vay be. Buradan hepsine selam olsun o zaman. Güzel evler yapmışlar bu arada.
Bunlar takipçileri abi. Ulan işte eldeki malzemeyle bazı şeyleri
Mustafa bu sefer kendi yüzüne kapattı.
<chuckles> Nasıl lag'dır ya?
bazı blok bazı blokları falan değiştirdim ama olsun. <chuckles>
Doktor efsane olmuş bu arada ya. Şu, şu ev çok güzel olmuş.
Eline sağlık Kerim abi.
Ben bunu merak ettim. Bunu ben kale yapacağın gibi gördüm.
Son İşte buraya abi aslında şöyle başladım dedim taverna tarzı bir şey yapayım.
Bildiğin. Hı hı.
Sonra elde böyle fazlalık malzemeyle böyle film izlerken takıla takıla bir başladım. Şu önce ilk katını çıkarttım zaten görmüşsündür.
Vay be. Aynen aynen.
Sonra ikinci katın sonra ikinci katını çıktım.
Aşama aşama gördüm ben burayı.
İkinci katından sonra sonra dedim çatıya şöyle bir şeye çıksam nasıl olur acaba?
Doktor şey gibi olmuş.
Sonra çatıya çıktım.
Çok güzel olmuş da mesela hani böyle bazı inşaatlar yarım olur da başka müteahhite verirler de geri kalan da o yapar ya. Biraz öyle olmuş sanki.
İşte.
<laughs> Ama çok güzel olmuş harbiden.
Evet. <chuckles> Çok uyduruk oldu.
Evet.
Bu alt tarafı taverna gibi bir şey olacak da alt tarafı olmadı.
Yok yok bence
Gel üstten bir göstereyim. Daha tam değil aslında da.
bence hiç uyduruk muyduruk değil, efsane olmuş bu arada. Hiç öyle şeylik yapma.
Bu uyduruk aslında. Biraz daha tasarım falan olsa buraya mesela köylü möylü getiririz de belki daha sonradan abi.
Aa buranın bayrağı farklı bu arada. Kırmızılı beyazlı. Şu ilerisi mavi beyazlı.
Bura belediye binası gibi abi. Belediye binası gibi abi. Alışveriş yapmak için mesela şuraya köylü yerleri falan var.
Olsun, Türk bayrağımızın renginde olmuş burada.
Buraya köy. Aynen.
Sıkıntı yok. Gayet güzel.
Burada, burada mesela köyler dur, duracak abi böyle mesela.
Dur bakayım bir alışveriş yapayım. Ha.
Ha.
Ha ha ha
Şeyiniz almadı zaten.
Kayış attı. <chuckles> Köylü
<chuckles>
ha.
kayış attı kaç.
Kayış koptu. Şuradan yukarı çıkabiliyoruz.
Şurada üst katlara çıkışlar var. Mesela üst kata çıkış var abi şu taraftan.
Mıstık ne var?
Twitch'te varmış. <chuckles>
Oo arkadaşlar T R Doktor, Doktor diye bir Twitch kanalı var bu arada. Çok güzel oyunlar oynuyor. Bu arada arkadaşlar bu videoda yine söyleyeyim.
Tabii.
Doktorun ve Mıstık'ın kanalları önerilen kanallar da var. Doktor da Doktor sen geçen bir modlu seri atmışsın gördüm.
O beş sene önceki seriden abi. beş sene önce çektim.
Evet sesin bayağı o zamanki ses doktor lan. Aga be. Arkadaşlar.
Arada gene öyle depodan atabilirim ya böyle belli olmaz abi.
Yaşlanmış.
Aynen arkadaşlar bu arada takip edin. Mıstık'ın kanalını da takip edin. Doktorun da. Mıstık da her an belli olmaz. Yani Kadim Ört adında da atabilir, o kanala da atabilir. Onları takip edin siz yine de. Böyle biner aboneye bir geçsin yani. Ayıp arkadaşlar o kadar yani. Hiçbir şeyimiz yok. T R Doktor oyun dedektörü. Geçsin şu kanallar bin aboneyi. Hadi bakalım.
Eyvallah abi, sağ olsun. Burada da bir çardağımız var.
Bura kule mi doktor?
Çardağımız abi burada böyle çardak.
Oo, Ak Konseyi çardağı gibi lan.
Gelir böyle.
Çardakta takılacağız burada böyle. Şurada yollar mollar bağlı işte. Burada geçiş yolu böyle. Çardakta yorulursak böyle burada oturup dinlenmelik. Güzel bir yer olsun dedik.
Vay be. <clears throat> Şu evi zaten geçen gezdirmiştik. Buna ekstra çatı yapıldı.
Aha, o ev aslında daha tam değil de. Çatısı eksik işte. <laughs>
Üst kat görmemiştik sanırım videoda. Onu da görmüş olduk. Gayet tatlı doktor.
Hazır.
Başka şöyle uçalım. Şuradaki evleri biliyoruz. Şu evi gösterdik. Şu evi gösterdik. Şunları biliyoruz ve şunu da gösterdik. Gayet güzel. Şu büyük evi de göstermiştik sanki geçen. Evler gerçekten mükemmel olmuş doktor.
Evet ya. Buranın manzara, buranın manzarası güzel ya. Bu tepenin manzarası güzel abi, böyle manzara yiyeceğiz.
Neredesin doktor?
Şu büyük ev var ya, bu uzun.
Oy mıst.
Kule gibi.
Mıstığın olduğu yerde misin? Onun çatı. Bunu geçen çatıya çıkmıştık işte. Gençler bak en güzel manzara burada şuradan bak. Şu bambul ev yapmış ya doktor.
Ha, o şey daha oraya aslında kule çıkacaktın sonra blok yoktu.
Bak bur
<laughs> Çıkamadım.
buradan baktığın zaman doktorun mıstık fark ettiysen böyle e, kafasındaki planlar çok hızlı değişiyor.
Malzeme toplaması çok uzun sürüyor abi. Buradan baktığında şehir gibi gözüküyor abi.
Bu kuleden anlayabiliriz.
Evet, bir anda. <chuckles> Kule yapacakken eve geçip ev yapmış.
<laughs> Aynen.
<chuckles>
Lan ne kulesi ya, ben gideyim ev yapayım demiş. Tamam gençler o zaman gelin.
Ya malzeme işte yetmedi.
Mükemmel olmuş bu arada.
Ya, şimdi abi
Harbiden mükemmel olmuş.
Aynen, eline sağlık.
Survivor'da olunca malzeme sağ olasın.
<unintelligible>
Survivor'da olunca abi malzeme toplaması çok uzun sürüyor.
Arkadaşlar şimdi yaklaşık bir ay önce Mıstık'la doktor server'a geldiğinde Mıstık'ın yapacağını iddia ettiği.
Hani
Hatta bak ne diyor? Tadilatta diyor. Birinci ayın otuzu.
Tabii, şimdi bir ay.
Ner bir aya yaklaşmış.
bir ay olacak abi.
<chuckles> Daha da bitmemiş hâli.
Ama arkadaşlar hazır mısınız? Gözlerinizi kapatın. Hoppa. T C R C R.
<chuckles> Oy.
Neyse müzik koyuyoruz zaten. Arkadaşlar bir hızlandırması girsin.
Ulan helal olsun, ne yapmışsın be Mıstık.
Ne
Vay be,
<laughs>
çalışmışım be.
güzel çalışmışım ya.
Bu espriyi de hep
Yoruldum be.
Yarım saat kullandım <unintelligible>
yapıyorsun. Hiç de üşenmiyorsun ha. Arkadaşlar sağ olsun Mıstık güzel replayler almış da o replaylerle beni mücadele ettirdi. Çalışıyor, Nether'a giriyor falan böyle yani.
yirmi yedi.
Render'ı ne kadar zorlu <laughs> aldırırsam.
<chuckles>
Mıstık bunu söylemem lazım. Dur bunu anlatacağım. Bir kere arkadaşlar Mıstık mürekkep farmı. Abi dedi onun replay'ini attım dedi. Bir girdim lan çölde kum topluyor Mıstık. Neyse dedim herhalde bu sadece kum toplama şeyi. Onu aldım, ende gitti, seviye kasıyor. Oradan <laughs> şeyi yapmış falan.
Hayda.
Orada dedim ki yok olmayacak. <laughs> Ondan sonra yazık garibim kendini düzeltti değil mi Mıstığım?
Evet, evet, sonra düzeldi. Bir tane kayıtta yapmışım onu.
Onda bugün bunun kaydının birinde arkadaşlar Nether'a geçiyor. Dünyaya gidiyor artık, ne alıyorsa geri geliyor.
<chuckles> Ya, blok eksik oluyor, gidiyor.
Geziyor <unintelligible>
Yalnız Mıstığım bu nedir tosunum be? Bu ne güzelliktir.
Ya, eyvallah.
İsmi ne bu güzelliği Mıstık? <laughs>
<chuckles> Mıstık. <chuckles>
Ses, Mıstık.
Oo, burada da yer var mı?
Por, hub'ın, hub'ın adı.
Aynen. Aynen.
Senin isim ne dayı?
<chuckles> Nether'a.
<laughs> Nedir o?
Nasılsa?
Mıstık bambaşkaymış ya.
<chuckles>
Amca bambaşkaymış yani.
<chuckles> Bu kırmızı terakota da kadimden.
Doktor da şey diyormuş. Mıstık bizim eskiden beri moderatörümüzdü ya. İşte yanımıza aldık böyle. Eğiliyoruz.
Yarısı.
Oy şu köprü falan efsi olmuş yalnız. Bu köprünün bir kısmında doktorla ben de çalıştık arkadaşlar.
Tık fena yapmış ya.
Mıstığın en fazla yüzde yüzde beşlik mıstığın emeği var.
Biz uzun saatler çalıştık abi.
Geri kalan yüzde doksan beş doktorla ikimiz yaptık köprüyü. Replay olmasaydı yuttururduk iyi olurdu da.
<chuckles>
Arkadaşlar şu sıranın şu şeyini biz koyduk terakotası. Başka yaptığımız bir şey yok aslında. Şunları da topluyorduk da birazını toplayamadık sonra. Acayip lag vardı. Kolonları mükemmel olmuş. Bu arada efsane olmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir ay çalışınca oluyor.
İyi.
Yani bazı arkadaşlar diyor ya mesela ben haftada beş gün falan video attığım serilerim oluyor yani. Haftada beş video atıyorum, adam bana diyor ki abi diyor bunu yaptıydın, şunu şöyle yaptıydın. Arkadaşlar ayda bir tane video atmama izin veriyorsanız yapalım böyle projeler.
Heh, aynen öyle.
<laughs> Muhteşem olmuş bu arada.
Bir de şöyle bir ayda her gün girmedim. Eee, haftada bir iki gün falan <chuckles> olmak suretiyle.
Bak itiraflar geliyor doktor. Ne oldu hani bitirmek için canla başla çalışıyordun Mıstık.
<chuckles> He he. Ya, çalıştım. Çalışmadım değil, çalışmak
Ama sana bir şey diyeyim, zaten bir ayda her gün gir sıkılıyorsun Mıstık.
E, tabii her gün giremediğim için böyle, hani, arada sırada şeyler oldu.
Daralıyor. Üç.
yirmi yedi kayıttan belli yani.
Ya bir de,
<chuckles>
bir de Nether'da çalışması zor ya Nether'da.
yirmi yedi tane replay kaydı atmış bana arkadaşlar.
Dünya gibi değil.
Aynen nedir biraz da can sıkıyor biliyor musun doktor? Zor daha.
Karanlıkta şeyde çalışıyor.
Bir de ruh kumu biyomu ghast spawn oluyor. Çok kötü bir şey.
Ay biraz lag var. Nedir da lag oluyor gençler. Arkadaşlar burası da bu şekilde. Biz ileride haritayı verdiğimizde size eğer yarım bıraktığımız düşündüğünüz şeyler olursa kendiniz tamamlarsınız. Şimdi benim projem, ben de yaklaşık bir üç gün falan çalıştım gençler. Yani üç ayrı gün akşamları sadece. Birer saat ikişer saat. Toplam üç dört saatlik bir çalışma var yani. Portalımız şuraya taşımış bu arada.
Yani ileride köprüyü bağlarsak diye.
Yok, taşımadım. Portal aynı yerde, kırdım altını.
Aynı yerden altını mı kırdın ha? Bu, bu kadar alçakta mıymış ya portal?
Evet, altını.
Ha.
Ben şuradaydı gibi hatırladım da bir an. Bu arada doğru, onun şeyi de gördüm mıstık. Replay'ini gördüm.
Aynen, replay'i var.
Ama onu arkadaşlar çoğu şeyi koymayacağız bu arada.
<unintelligible>
yirmi altı tane replay var, onu koyarsak siz video falan izleyemezsiniz. Onu söyleyeyim. Önemli yerleri.
Abi belki biz konuşurken de koyarsın abi.
<chuckles>
Biz konuşuyoruz mesela.
Bazı yerlerde hata vermiş. O zaman öncelikle End'in bir replay'i girsin. Gördüğünüz gibi.
Vay be Ali abi ne çalış
Vay be abi ne çalışmışsın ya. Kaç saat çalıştın abi.
Yalnız var ya, nedir ne kadar sinir bozucu çalışmakta doktor. Buraya sen bana yardım ettin. Buranın sinir bozuculuğu nasıl? <laughs> Sinir bozukçuluğu.
Burada <chuckles> burada sık-
Şuraya kadar falan doktorla bir hatırlıyorsun doktor.
Ne yaptın? <chuckles>
Buraya kadar falan sen bir burada bir gelmiştin.
Aa, en rahat ben çalıştım dünyada.
Daha sonrasında doktor geldi bir selam verdi gitti de. Daha sonrasında şurayı da tamamladım. Arkadaşlar alt kısmı haricinde End projesi bitti. Alt kısmını yapmayabiliriz demiştik zaten. E, İleride yine belli olmaz.
O normal insan işi değil ya.
Kenarları dahilinde. Size bir şey söyleyeyim mi bu arada?
Al.
Abartmadan kaç saat sürmüştür nedir projesi biliyor musun? Yani duvarları çekme değil sadece yukarıyı yeşillendirmektir.
Yayında, yayınlarda, şeylerde, videolarda
O alt. Doktor yirmi saatten fazladır. Belki daha fazla lan, ne yirmi saati?
fazla fazla.
Şu duvarlar yirmi saat sürmüştür ha.
yirmi saat sadece yayınlarda oynamışlar abi bunu. Ya, yayınlarda sadece oynamışlar abi.
Ya düşünsene bak, şu fenerin olduğu yeri hesap et. Şu şuradan bak, şuradan şurası falan dört saat sürdü zaten, şura falan. Yani.
Evet.
Şöyle bir yirmi saat buranın kenarı olsa kenarlar ki sonlara doğru daha profesyonelleştim yani başlarda daha zorlanıyordum.
Aydın
Daha uzun sürüyordu. Yeşillikte bir on saat, on saatte de yedi sekiz saat falan sürdü sanırım. altı saat miydi sekiz saat miydi?
Aydınlatması da bir iki saat sürmüştür.
Ama büyük proje Ali abi ya.
O aşırı büyük ya.
Harbi mıstık bu yani.
Yani End dünya oldu.
Harbiden şu kayalıklarla beraber değişik bir proje oldu arkadaşlar.
Ha bir de dünya çevirin abi.
Bu da yani psikolojimi bozmasına sebep oldu ama güzel oldu. Ya bir de build falan da değil, anladın mı?
Evet.
<laughs> Garip bir şey yani. End taşının üstüne blok koyuyorsun, taş koyuyorsun.
Biraz sıkıntılı ama sonunda bu da bitti. Arkadaşlar şu anda aktif herhangi bir projemiz kalmadı. Gençler şöyle dünyaya dönelim yavaştan da muhabbet ederiz. Ee, serverda aktif olarak herhangi bir proje kalmadı şu anda.
Tamamdır.
Buranın altın tamamlaması falan onunla ayrıntı şeyler. Belki de yapmayabiliriz onu dediğimiz gibi.
Ona daha gerek yok abi. O uğraştığımız
Sadece aynen öyle doktor. Sadece yap- yaparız deyip şu anda yapmadığımız tek projemiz base projemiz. Yani büyük bir base yapalım diyorduk ya, o da girdiğin zaman çok büyük bir proje. Bundan sonra, bu bölümden sonra serimizin gidişatı bir miktar değişebilir. Sürprizler olabilir. Devam da edebilir. Siz yine merakla bekleyin arkadaşlar bölüm kırk altıyı. Ama Mıstık'la Doktor devam eden projede olmayabilir. Ama Mıstık'la Doktor nerede olabilir? Yayınlarda.
Yayında. Yayında yayında.
Oy arkadaşlar bir projeler var. Akacak. Bu arada Bed Wars'lar da ara ara geldiği zaman yine ekiple beraber oynayacağız. Dediğimiz proje olmazsa da yine beraber oynarız. Olursa da arkadaşlar onu muhtemelen solo gidecek o. Bazı arkadaşlar anladı. Anlayanlar yorumlara yazsınlar. Doktor bende zaten iki stack var doktor. Ne yapıyor doktor?
İyicene yaşlandı be. <chuckles>
Mıstık at at vur vur. Ulan şuraya bir kaktüs koyup da çöpe çevirmedik ha. İlk zamanlar doktor şeye gitmişti Mıstık. İlk server ilk geldiği zamanlar. Allah'ım!
<chuckles>
<laughs>
Server ilk geldi. Allah'tan gelmedi envanterime. İlk geldiği zamanlar böyle sandıkları full. Ne yapıyorsun Mıstık?
Hiç.
Şımar evet doktor.
<chuckles> Şımarma.
Geçen bir ara şımarınca oraları kestim Allah'tan editte <laughs> Mıstık'ı okla öldürdüğüm yeri. <laughs> Spoiler oluyor.
Şimdi arkadaşlar öğrenmiş oldu.
Spoiler oluyor diye kesmiştim bu arada.
Oo.
Ben kendimi seni öldürdüğümü göstermemek için değil.
Evet.
<chuckles>
<laughs> Çünkü orada spoiler vardı. Ne diyorduk? Ha arkadaşlar, dostlarla beraber de çok güzel projelerimiz olacak bu arada. Ee, Twitch kanalımızda geri dönüş yapacağız muhtemelen. Twitch nokta tv slash Ali Deniz Şenpotuk, orayı da çoğunuz biliyorsunuz zaten. Oraya da güzel geri dönüşler yapabiliriz. Yani bu aralar son Bed Wars videosundan anlaşabil- anlayabileceğiniz gibi yeni bir şeyler yapacağız. Modsuzla alakalı da olabilir, başka şeylerle alakalı olabilir. Bekleyin sıradaki videoyu. Merak edin. Doktor gel otur. <laughs> Doktor gel otur doktor.
Kerim abi tamam. <chuckles>
Bunlar mıstık ya vardı ya. Doktor gitmek istemiyormuş, o yüzden yapıyormuş mıstık.
<chuckles>
Bana ne ya, ben bu kadar emek verdim, ben hiçbir yere gitmeyeceğim.
Hı hı.
Bir tane de bana burada, ben hepimiz yanak vardı doktor.
Uzaklaşın. Şöyle abi.
Hah tamam eyvallah. <laughs> Sanki ateşinden aldım gibi.
Ali abi söyle peki. <chuckles>
Gençler o zaman ee, siz sabit durun, ben gidiyorum. Dostlarım iyi ki varsınız be.
Sen de iyi ki varsın Ali abi.
Görüşürüz.
Sen de iyi ki varsın abi.
Canınızı yerim.
Görüşürüz.